Oh, bu bağcıklar hileli midir nedir? Bağlayamıyorum bir türlü. Vay, amma karışık bir düğüm o. Sana bağcık bağlamayı kim öğretti? Ay, benimkileri de bağla bari. Vay, amma güzel yapıyorsun. Bana da nasıl yapıldığını gösterir misin Vicky? İpleri serçe parmağınızda tutun. İşaret ve baş parmağınıza dolayın ve çekin. Bam, işte oldu. İşte moda tüyoları böyle faydalı. Merak etme Lana. Daha birçok kendin yap tüyosu anlatacağım. Ay süper, akşama parti var galiba. Ve partilerde ne olur? Eğlenilir ve arkadaşlarla muhabbet edilir. Ama size bir tavsiyem var. Arkadaşınız şakasının sonuna gelmeden bir yudum gazoz için. Tanrım Vicky, çok affedersin. Aa, sıkıntı yok, merak etme. Bir banyoya gideyim bari. Partide üstünüze bir şey dökülürse panik yapmayın. Aklınızı kullanın yeter. Buna benzer bir pantolonunuz varsa ayakkabılarınızı çıkarın ve iki bacağınızı da tek delikten geçirin. Dikkat edin de düşmeyin. Sonra pantolonun belini göğsünüze kadar çekin. Öteki bacak deliğine mi oldu? Kolunuzu içinden geçirin ve sonra olsun bitsin. Şahane bir asimetrik bluzunuz oldu. Evet, böylesine bir kıyafetle banyodan çıkınca kimse üstünüze bir şey döküldüğünü hatırlamayacak. Hey, alışverişe mi gittin geldin? Şahane olmuşsun. Bir saniye. Ama bu senin pantolonun. Sırrımız olarak kalsın. Böyle iyi sonuçlanan kazalara içilir ama. Şerefe. Ay şu aşıklara da bak. Arkadaşlar gerçekten ne yaptığınızı biliyorsunuz. Çok romantiksiniz. Oh tamam tamam, dikkatli olun yeter. Görünüşe göre bu güzel geceyi hiçbir şey bozmayacak. Parmak acısı bile. Of hayır, iyi misin? Affedersin. Ah acıyor ama iyiyim, merak etme. Tamam, artık sıra gecenin en etkileyici hareketine geldi. Lana elbisen. Kevin dikkat et ya. Eyvah Kevin bu geceden sonra bekar kalabilir. Ne yapacağım şimdi? Elbise mahvoldu. Keşke iğne ipliğim olsaydı. Wow, kim bilirdi bu çantaya ukulele sığacağını? Bu ayakkabılarının burada olduğunu kim bilirdi? Bu çantayı sana kim verdi ya? Mary Poppins mi? Ama çok şey sığdırmışsın içine. Hey, işte kullanabileceğim bir şey. Garip ama bu durumda zımba kullanabilirsiniz. Tabii biraz el işi yapmanız da gerekiyor. Lana'nın yaşadığı gibi bir yırtılma yaşadıysanız zımbaları tersten kullanın ki dışarıdan gözükmesin. Tüm kenar boyunca kullanın, yırtığı da kapsasın ki tüm hat dışarıdan düzgün görünsün. Hey, 2 dakikalık iş için hiç de fena değil Lana. Tekrar dans pistine çıkmaya hazır mısın? Hadi ama Lana, çok uzun süredir içeridesin.
Hey Kevin, dans etmek ister misin? Elbiseni mahvettiğim için beni affeder misin? Önemli değil canım. Artık daha çok seviyorum elbisemi. Ay, bu çifti hiçbir şey durduramaz. Tamam, artık derse gitmem lazım. Saat neredeyse 8:30. Bu kot şahane ama boyu biraz uzun geliyor. Öf, işte böyle. Acaba giydiğim için pişman olur muyum ki? Yok yok, bir şey olmaz. Acaba arkadaşlarım sıra bulabildiler mi? Vicky, yanımıza gelsene. Of, umarım bu uzun pantolona takılmam. Hayır, kesin düşecek bu kız. Hem de tüm kafeteryanın önünde. Umarım patates kızartmalarını istemiyordun. Ah, evet, canı acıyacak kesin. Ve bam, Vicky yerde. Öf, çok utanç vericiydi. Acaba kaç kişi gördü? Bu pantolonu keşke giymeseydim diyorsun, öyle değil mi? Hey, bir fikrim var. Bu elastik tokalar gününü kurtaracak. Paçalarını şöyle yuvarla. Sonra elastik saç tokalarından birini oraya geçir ve sonra üstüne doğru